Lanka gezimizin üçüncü günden herkese merhabalar.
Güney sahillerinden merhaba bu sefer.
Bu bölgeye aslında dün akşam geldik. Otelimize de dün akşam yerleştik. Fakat hem çok yorgunduk hem de çok karanlıktı hava, yağmur da vardı. Video çekemedik onun için.
Nasıl yağmur vardı. Onları düz video çektik ama onları koy.
Evet, düz video çektik.
İnanılmaz bir yağmurdu.
Yolda gerçekten bildiğiniz hani bardaktan boşalırcasına derler ya. Aynı şekilde böyle görüyorsunuz yani şelale gibi üzerimize su aktı.
Full gök gürültüsü vesaire. Akşam böyle sürekli yağmur yağdı.
Okyanus sesi, gök gürültüsü, şimşekler, yağmur ama güzeldi.
Evet.
Bu da güzeldi. Bunu da deneyimlemiş olduk. Oo.
Şu anda biz Tangele bölgesindeyiz. Direkt Tangele'nin aslında merkezinde değil, biraz daha sol tarafındayız.
yirmi dakika falan herhalde merkezi.
yirmi dakika falan sanırım arabayla. Ama biz bu oteli çok beğendik. Aradık, telefonla aslında şey yaptık, rezervasyon ettirdik ve buraya gelince bize odaları da gösterdiler. İçimiz çok rahat etti. Ondan sonra bu otelde kalmaya karar verdik.
Evet, şu ana kadar kaldığımız en iyi otellerden birisi diyebilirim ben.
Evet, çok tatlı. Çünkü sahibi İngilizmiş. Adam yirmi iki yıl önce falan buraya gelip hepsini kendi yapmış ve şu anda da burada yaşıyor. O yüzden her şey inanılmaz bakımlı, inanılmaz düzenli.
Evet.
Yani tavsiye ederiz gelirseniz.
Bütün, bütün müşterilerle, turistlerle giderek teker teker selamlaşıyor, tanışıyor. Ee, güzel sohbeti falan, hoş bir adam. Şöyle gösterelim. Bu görmüş olduğunuz yer, arkadaki yer aslında lagun. Şey değil yani.
Burası okyanus tarafı değil.
Okyanus değil. Otelin iki tane görünüşü var. Bir tanesi burası lagun tarafı. Odaların hepsi bu arkadaki laguna bakıyor. Otelin ön tarafı da dediğimiz gibi okyanus, restoran falan okyanusa bakıyor.
Şöyle hızlıca size, burası kocaman bir balkon bu arada. Böyle. Çok hızlıca odayı da gösterelim çünkü odayı çok beğendik.
Buyurun.
Selim Bey, neler yaptınız bugün bize?
Aa!
<laughs> Şöyle bayağı koskocaman manzarada, Murat manzarasında lagün. <laughs> Kocaman.
Gel gel asıl gel.
Evet, banyo efsane güzel.
Burası böyle giyinme alanı, valizlerin konulu yer.
Evet. Çok oraları göstermeye gerek yok.
Bu da banyomuz.
Banyo efsane güzel. Böyle sauna gibi.
Burası tavanı böyle kapalı buranın ama şey cam yapmışlar. Fakat şurası, ben böyle bir şey ilk defa görüyorum, bilmiyorum.
İnanılmaz sıcak bir de burası sauna gibi.
Sıcak çünkü buranın tavanı açık.
Ama hala tertemiz her yer.
Evet, tertemiz. Hadi o zaman bakalım.
Sahile doğru inelim.
Okyanusa gidelim, okyanusa. Burası da otelimizin restoranı. Şurada bir bilardo kısmı var. Ve en güzel kısma geliyoruz bence Gözde.
Yağmur mu başlamış?
Evet.
Şemsiye alalım.
Alalım. Köpeğimiz.
Bilemeyiz.
Burası restoran. Burası bar kısmı. Ve böyle bir infinity pool'umuz var.
Karşımızda direktman okyanus. Tam da gelmemizle birlikte yine yağmur başladı. Biz bir şemsiye alalım, kenara doğru gidelim.
Evet, şemsiye alalım.
Şu kırmızı bayrağı şimdi takip edeceğiz gözlü iş. Otelin sahilden gözükmesi çok zor oluyormuş.
Nerede kırmızı bayrak? Ha.
Hem buradan da göremiyorsun.
Evet, <laughs> öyle bir sorun var. Yağıyor. Ha, buradan.
<laughs> Tamam.
Tamam. Gelmesin, gelmesin. Aşkım geri gelemez bu.
Bizle beraber işte.
Bizde ne alaka? Ben şimdi buradan nasıl ineceğim?
Atlayacağım.
Beni indir.
Dur bekle, ben geçeyim önüne. Gece bu dalgalar bak buralara kadar gelmiş. Neyse ben şöyle iz bırakayım da.
<laughs> Otelin... Bak şöyle şuradan bulurum ben. Şurada bir tane küçük ev var, ondan sonra. Kayboldular. <laughs>
Hadi. Yes. Denize giderken yine yağmura yakalandık. Açtık şemsiyelerimizi. Ama çok güzel bir manzara var ya. Bak ileride nasıl yağıyor. Görüyor musun? Sağ tarafa doğru bak, bulutlara bak.
Ha, bunlar bayağı kara kara.
Hava kara bulut, yine yağmur yağıyor. Hava kara bulut. Şimdi ben biraz ilerleyeyim dedim ama buralar yengeç doluymuş ya. Oo. Kaçın. Oo, buralar biraz kaygan. Oo, şurada bayağı varlar. Oo. Nereye kaçacaklarını şaşırırlar vallahi. Of of of. Bildiğiniz yengeç kayasıymış burası ya. Vallahi şu anda sadece görebildiğim yüzlerce, eminim binlercesi buradadır. Aslında bu tarafta bir denize girelim dedik, burası bir koy gibi oluyor dediler ama maalesef bugünkü rüzgardan ötürü biraz denize giremeyeceğiz gibi. Görüyorsunuz şemsiye de uçuyor. Şöyle çevirelim. Allah. Şemsiyemiz de uçuyor. Şöyle arkadan geliyor. Sadece şu az önce geçtiğimiz yerde ufak böyle bir havuz gibi bir şey oluşmuş. Orada da iki tane çocuk girmişti. Çok böyle yani iki üç kişinin girebileceği alanda bir şey. O çocuklar çıkarsa belki bir serinlemek için oraya atlarız. Ama onun dışında bugün maalesef denize girilebilecek gibi değil.
Arkadan fena geliyor. Mesela.
Oo, oo, oo. Yavaş yavaş.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Küfür ettim pardon. Gel çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık.
Yok, sakin ol, sakin.
Tamam gel. <laughs> İkimiz de düşüyorduk. Biz şimdi Tangale merkezdeyiz. Bir yerde yemek yedik. Yani çok göstermeye değer değildi o yüzden. Normal bir yemekti.
Çok da beğenmedik.
Göstermedik. Yani ee, şey. Şimdi bunların yarın ve ertesi gün yılbaşlarıymış değil mi?
Evet.
Yanlış anlamadıysam yani yeni yıla göre Budistler için anladığım kadarıyla bir böyle okuma ritüeli yapıyorlar.
Yeni yıla giriyorlar.
Dini ritüel. Burada böyle renkli renkli görünce size de göstermek istedik. Hoparlörden, hoparlörlerden.
Ha, gekolara bak, gekolara.
Nerede gekolar? Ha şurada.
Acayip fazla gecko var.
Adam bak para bıraktı.
Ha, içeride turuncu şey var. Kel Budistler var.
Kel de değil aslında. Bak bak hepsine dua ediyor bak hepsi.
Sizler için bu hafta bu gizli yere de giriyorum. Şuna bir sorayım.
Can I ask you a question?
English? English? No English.
Heh, no English, okay.
This one, uh, this one is Buddhist temple, right? Aha, ben de bir şey var burada, gel.
Ne? Bizim, bizi mi çağırıyor ki o? Ben terliksiz girmem ha.
Gel şimdi.
Aşkım çıkardı, ben hayatta girmem. Aşkım terlikle girme.
Ee, you know the shoes?
Ana gerçekten remove ettik yani şu anda. Şaka gibisin Murat.
Oo. Bak.
Bir sürü bir şey var.
Kobra.
Kobra mı? Ne kadar gözüküyor bilmiyorum da şu anda ışıkta.
Kobranın suratını niye öyle yapmışlar ama?
Dur, ışık tutsana. Gözüküyor mu ışık?
Kobranın suratta biraz sıkıntı var ama. Değil mi? <laughs> Yaklaşsana bak.
Tövbe estağfurullah ya.
Bak hepsi bir de bak bu kapıya bakıyor bak. Değil mi? Kobra biraz.
Estağfurullah yarabbim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Baksana bunlar bir değişik. Bak adamlar bunlara bir şeyler yapıyor.
Bak bu bununki kollar gitmiş bunun.
Bir de bak ayakları bak nasıl yapıyor.
Evet. Aa, yatan.
Ne?
Yatan.
Aa kocaman yatağından yine var.
Ayakları yıkayacağız artık ama. Ben girmeyecektim de turuncu çocuğu görünce.
Evet ben. Ben parmaklarımın üstüne basıyorum olabildiğince az.
Yine yatıyor.
<laughs> Bu daha temiz ama.
Abi sürekli yatan tanrı mı olur ya?
Bak bir de eli bak şuradakiler bak sağdakilere bak. Elleri böyle bir değişik.
Bu sanki Mısırlarda da böyle değil mi ya? Böyle bir şey, Firavunlarda da böyle bir şey var değil mi?
Firavun şeyi gibi değil mi? Bu da bana Firavun'a benzettim bu arada tip olarak. Belki etkilendiler birbirlerinden.
Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Değil öyle. Ben gitmeye korkuyorum sen.
Bak bu da konuşuyor.
Sen önden gider misin? Ben korkuyorum. Burada bazı Budaları poşetlemişler. Baksana Murat. Niye?
Onlar yeni boyandı ablacığım. Yeni boyandı, dokunmazsak.
Ben şu an...
Bak kolu yok. Her Buda'nın önünde bir tane böyle bıyıklı.
Bu bıyıklar acaba böyle aşkım bunların tipleri neye benziyor biliyor musun? Bizim eski Timur şeylerine falan benziyor şu yerde oturan.
Ya ne alaka?
Gözleri çekik çekik.
Ne alakası var?
İşte olabilir Asya. Ya yapma ya. Şu an zaten
Gel buradan bak. He, bunlar da bir etrafına mı dönüyorlar acaba bak. Gel bir.
ben ne bileyim ya, ben korkuyorum şu an.
Gel, ne korkuyorsun gel ya.
Gitme çok. Pislikten de korkuyorum. Beni bekler misin?
Tabii ki.
Bak bir ayak var bu sefer burada. Bak birinin ayağı böyle.
İşte ayağıma bak, ayağıma.
Bakmak bile istemiyorum.
Gel gel.
Uf, çok kötü. Gel dışarıda göstereceğim. Göster şimdi bana tekrardan. Tam gözükemedi.
Pis işte. Ha.
İş. İş.
Aşkım o kadar bayağı.
<laughs> Pislik içinde. Yeni bir Sri Lanka gününden günaydın.
Günaydın.
Yoldaydık. Bir anda bir baktık filleri yıkıyorlar.
Oto yıkama gibi fillere yıkıyorlar.
Evet. Ne kadar güzel yıkıyor yalnız.
Evet.
O da böyle rahat rahat böyle çok mutlu oturuyor. Adamın şu elindeki şey Hindistan cevizi. Çok tatlı duruyorlar. Oo aşkım arabaya çarpmasın onlar.
Filler de o kadar rahat ki. Bak hortumu çıkartıyor oradan. Arada nefesini alıyor. Ondan sonra düşürüyor.
Sakın açma da. Arabanın şu anda camında bir gecko var. Bir anda buradan zıpladı. Murat'ın tahminince içerideydi zaten ama ben sanki bilmiyorum nereden geldiğini anlamadım.
Yani yüz yirmi yüz otuzda gidiyoruz.
Evet otobanda gidiyoruz ama bir anda korktum. Gecko'ya baksan nasıl tutundu. Aa.
Yazık, evinden kaçırdık. Yanlış yer.
<laughs> Bilmiyorum, o otoparkta mıydı diyorsun sen arabanın üstünde?
Bence otoparkta oralara girmiştir. Şuranın altı rüzgar almıyor ya çok zaten.
Ay camımız da açıktı hep, farkında mısın? Bir anda içeri atlasaydı ben ne olurdum?
Evet, sen aklına gider
Ben artık Sri Lanka'dan dönüş gününden merhaba.
Merhabalar.
Biz şimdi böyle odamızı toparladık, valizlerimizi hazırladık. Dönüş yoluna doğru gideceğiz. Yaklaşık üç saatlik bir yol değil mi bizi bekliyor?
üç saat.
Bunların otobanlarından gideceğiz. Ay saçlarım kabarıklandı. <laughs> üç saat bir yol var. Otobanlarını kullanarak gideceğiz. Ya burada böyle size çok gösterecek bir şey bulamadık aslında. Oteli falan gösterdik. Bir iki yere gittik ama hava da çok el vermediği için biz de ekstra bir aktivite yapamadık.
Evet.
Şimdi yolda bir şeyler görsek zaten onları çekeriz. Ee,
Ama Sri Lanka'ya gelirseniz burayı net şekilde öneriyorum.
Evet, e, yani oturduğunuzda aşağıda restoranda ayağınızın altına ayak uzatma koltuğu bile getiriyorlar. Yani öyle düşünün.
Her masaya oturduğunuzda sandalyenizi çekiyor, önünüze örtünüzü koyuyor sabah akşam sürekli.
Evet. Elizabeth gibi yaşattılar bizi burada be.
Vallahi öyle. Kraliçe Elizabeth gibi yaşadık. Buckingham Palace'te.
Buckingham Place değil mi? Her seferinde unutuyorum.
Place. Palace değil de Buckingham Place.
Place. Dünkü herif mi aşkım bu?
Şey yani, buradaki halk da izliyor.
Şeyleri, filleri değil mi?
Evet hani
Dünkü adam mı acaba bu? Çok, çok yakınlarından geçmedi. Havalimanına geldik. Murat araba kullanmaktan günlerdir bitap <laughs> oldu. Kaç saat hesapladık yani, yani yaklaşık yirmi dört saat araba sürmüş, yani bir günü araba sürerek geçmiş toplamda.
evet.
Kocacığım bu arabadan ayrılmak zor olacak. Gönül bağı kurdun ama.
Japonya'dan getirtelim Dubai'ye. Ama sol direksiyon.
Sol. Bakalım depozitomuzu alabilecek miyiz? Benim en büyük kaygım o. Veriyor.
Say hi. Hi.
<laughs> Biz bu arada bu arabayı çok beğendik. Özellikle Murat. Araba inanılmaz teknolojik çıktı bizim düşündüğümüzden.
Koltuk ısıtması var. Sonra ne bileyim hız sabitleyicisi falan yok. Ama araba çok şey. Ee, gidiyor. Küçük motorlu olmasına rağmen gidiyor. Hibrit. Gayet tatlı yani.
Biz ilk başta böyle dandik araba falan dedik ya, bizi çok iyi götürdü bence.
Vallahi iyi götür. Bu kadar beklemiyordum.
Yağmurla kapatıyoruz Sri Lanka'yı. Murat istedi istedi. Muson yağmuruna geçtik yani resmen.
Fazla fazla istemişim ya.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum atmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.